Ver, ver dedim sana. Ver, ver. Aa, vermiyor. Kızlar, kaydıraktan mı kayıyorsunuz anneciğim? Hadi kayın bakalım. Rana mı önce kayacak, Ravza mı? Ravza kay kay. Aa, kaydı. Rana'da sıra. Yavaş annem, yavaş. Hadi bakalım bir daha kayın. Rana, bir daha kay anneciğim. Ravza nereye? Hadi kay bakalım. Kayın kızlar, kayın. Hadi kay bakalım Rana. Kay kay kay.
Tamam.
Tamam anneciğim, kay bakalım. Oo, çok hızlısın Rana.
Evet.
Aa, Rana, bir ses geliyor, duyuyor musun anneciğim?
Duyuyorum anne.
Allah Allah, nereden geliyor bu ses kızlar?
Ben bilmiyorum.
Anneciğim şu taraftan geliyor. Hadi yürüyün bakalım. Dur yavaş Rana. Kardeşini bekle. Ravza koş. Bir ses geliyor bakalım. Koş anneciğim. Hadi Rana'cığım yürü.
Hadi Ravza.
Hadi Ravza gel. Hadi Rana, o gelir biz gidelim. Yürü anneciğim. Allah Allah. Nereden geliyor bu sesler Rana? Aa! Sen de kimsin? Dur. Ay Rana, yaşlı cadı teyze senin eşeğini çalıyor anneciğim. Dur sana. Hey. Rana al. Al anneciğim eşeğini. Hey dur. Nereye? Ver eşeğimizi. Rana kaçıyor. Eşeğini almış anneciğim, zıp zıp eşeğini almış. Hey ver onu. Anneciğim alsana. Döv şunu. Döv şunu anneciğim. Döv. Rana yakala şu cadıyı. Yakala anneciğim. Alsana eşeğini Rana. Dur. Ver eşeğimizi. Aa, bak Rana eşeğine biniyor anneciğim. Görüyor musun? Ver eşeğimizi. Ver. Ver çabuk. Ver. Aa Rana alamadın mı anneciğim? Dur ben alayım. Ver. Ver dedim sana. Ver. Ver. Aa, vermiyor da eşeğimizi. Aa, git buradan çabuk. Git. Kızımın eşeğini almış ya. Aa, nereden çıktın sen? Git çabuk evine. Git.